Çelebiköy. Köy Yenişehir ilçe merkezinin doğusunda yer alıp merkeze 7 kilometre uzaklıktadır. 2 kilometrelik bağlantı yoluyla Yenişehir-Bilecik karayoluna bağlanmaktadır. Köyün doğu yönünde Çayboğazı Deresi adında küçük bir akarsu bulunmaktadır. Köyün ekonomisi birinci öncelikli tarım ve ikinci olarak da hayvancılığa dayanmaktadır. Köyde sulu ve kuru tarım birlikte yapılmaktadır. Çelebi Köyü 1968 yılında geçirdiği sel felaketi nedeniyle eski yerleşim yerinin yaklaşık 1 kilometre güneyinde yer alan yeni yerleşim yerine planlı ve imarlı bir şekilde 1970 yılında yeniden kurulmuştur. Terk edilen eski köyden tarihi kalıntılar halen durmaktadır. Çelebiköy, Osmanlıların ilk devirlerinde kurulmuş yerli manav köylerinden birisidir. Köyün üzerindeki eski köy yerinde Kabak Dede adlı adak yeri olan bir de yatır vardır. 19. yüzyıl başlarında Yenişehir'in en güçlü ağası sayılan, birçok resmi belgede adı geçen Sarıcaoğlu Osman Ağa bu köydendir. 1845 tarihli Temettuat defterinde 38 hane kayıtlıdır. 1898 yıllığına göre 71 hane bulunan köyde 1927 yılında 475, 1990 yılında 954, 1997 yılında 976 kişi yaşamaktaydı. 1990 yılı nüfus sayımına göre köy nüfusu 950, 2001 sayımına göre 1015 ve son olarak yapılan adrese dayalı nüfus kayıt sistemi çalışmasına göre ise köy nüfusu 920'dir.